mı?
Telegram.
Niçin?
Daha hoşuma gidiyor. WhatsApp artık.
Ne virali acaba bu?
Yani insanların gözünden
Hangisinin virali? Üçünden birinin.
Dur bakıyorum dur. Bu tam şey ya. Sabotaj.
düşen bir uygulama oldu. Telegram'ı daha hoş görüyorum onun için.
Peki efendim, WhatsApp bilgilerinizi ele geçirse sıkıntı yaşar mısınız?
Tabii ki.
Niçin?
Sıkıntı. Çok şeyler vardı.
Efe, WhatsApp bilgileri ele geçirilse.
Evet.
Sıkıntı yaşar mısın?
Hayır. Yani kendi içimde yaşarım tabii ki.
Bunca zamandır zaten
Yani bu benim özel konuşmalarımı insanların görmesinden hoşnut olmam. Kimse olmaz ki hoşnut. Niye hoşnut olsun?
Ben hoşnut olurum.
<laughs> Siktir git.
Aşırı sıkıntı. Devletin eline geçse zaten müebbet hapis yerim.
WhatsApp. Çünkü WhatsApp yani ne olacak? Ne olursa olsun WhatsApp'a devam.
Gizlilik politikası seni rahatsız etti mi?
Hayır. <laughs> Umurumda değil. Çünkü bankam yok, fabrikam yok, bir şeyim yok. Neyi bulacaklar?
WhatsApp. Çünkü daha kapsamlı.
Bence de WhatsApp. Daha kaliteli bir uygulama bence.
Ya hiçbirini kullanmıyorum. Çünkü telefon kullanmıyorum. İlkelce ama öyle. Daha rahat.
WhatsApp kullanıyorum ben.
Yani WhatsApp. Yani ona alıştığımız için yani diğer şeyleri, uygulamaları bilmiyoruz. Eğer hani böyle gizli şeylerimiz şey olursa çıkacağız.
Bip vallahi. Bip daha uygun. Bip hediyelerinden en çok bip aldığımız için. Kendi malımız gibi.
Malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı.
WhatsApp sizin bu bilgilerinizi, fotoğraflarınızı, videolarınızı eğer ki alsa sıkıntıya girer misiniz?
Neyine gireceğiz abi?
Ben bir şey gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Gerçekten.
Evet.
Kötülemek veya iyi demek için değil yani. Ne iyi diyorum ne kötü diyorum. Bip kullanan var mı?
Ben bir ara baktım. İçinde çok grup falan oluyor böyle. Hashtag'de konuşmalar var.
Efe, sana iMessage üzerinden iletiler yolladım.
Şu an mı?
Evet. Bundan sonra iMessage'dayız. Zaten Amerika'da iMessage kullanılıyor.
Bundan sonra iMessage bro. <laughs> Ve bana bir yine penis çizip mi gönderdin? Ve 2 dakika içinde kaybolacak bir penis yollamışsın. Teşekkürler İsmet. Çok sağ ol. Gerçekten teknolojik bu arada iMessage. Kullanılası.
Baya baya.
Her şeyimizi bütün dünya biliyor.
Açık abi bizim. Her şeyimizi herkes görebilir.
Sanki Instagram'dan paylaşmıyorlar.
WhatsApp. Çıkmayı düşünmüyorum, bana saçma geliyor. Telegram boş yani.
Efendim?
WhatsApp mı, Bip mi, Telegram mı?
WhatsApp.
Mossad. Mossad abi.
Miligram.
WhatsApp. Daha rahat geliyor bana kullanması. Önceden beri alışkın olduğum için.
Hayır tamam. Mesela bak bir dostumuz demiş ki orada. Öğrenciyiz abi. Bedava internet falan için kullanıyoruz Bip demiş de. Bip mesela şimdi benim hiçbir arkadaşım kullanmıyor ya Bip. Ben Bip kullansam ne olur ki?
Bip'i kimle kullanıyorsun?
İşte onu diyorum ben de. Onu diyorum ben de.
Yani ben biriyle mesajlaşamadığım sürece mesajlaşma uygulamasını ne yapacağım ki?
Ya indirsek mi ya Bip?
Yok mu peki buradaki?
Ben de inik bu arada.
Arkadaşlar yukarı kaydırarak Bip'i siz de indirebilirsiniz. Grubumuza katılabilirsiniz.
Ya siktir git. Kızlı erkekli WhatsApp grubu.
<laughs> Evet. Bol kızlı WhatsApp.
Ben açıyorum Efe Uygaç Çılgınlar grubu.
Bip'i iş için kullanıyor babam mesela. Ben okul yüzünden geçtim. Hediye internet veriyor dayı. Dayı Bip'ten arama yapılabiliyor.
Evet, doğru.
Ben Connected to Me'ye geçiyorum ya.
İndirtiyoruz birine zorla. Ha, Bip kullananlar mesela sallıyorum çok konuşman gereken biri var. Sallıyorum sevgilin. Sevgiline diyorsun ki Bip indir. Anladım.
<laughs> Bir tane app buldum.
Ha, Bir dakika, Bip kullanmayanlara Bip'ten gönderilen mesajlar normal SMS olarak mı gidiyor? Biri öyle bir şey yazmış.
Öyle bir şey mi var lan?
Efe, App Store'a Bip yazdım. Biraz aşağı indim. Ve bulduğum uygulamanın adını okuyorum sana. Hazır mısın?
Umarım anormal bir şey değildir İsmet.
Seks arkadaşı bul.
<laughs> Ya siktir git ya. Sus artık ya.
Ve yaşam tarzında 19. sırada.
Ya bıktım senden çocuk ya.
Geçecek bir uygulama gibi.
Vallahi bıktım ya.
Yüzden yani.
WhatsApp. Bilmiyorum, daha güzel geliyor bana.
<laughs> Karar veremedim. WhatsApp daha iyi ama şu an Bip kullanıyorum yani. WhatsApp'ı kaldırdım. Tabii ki önce
WhatsApp'tan.
WhatsApp'tı. Ama bazı şeyler
Konuşamam. WhatsApp'tan.
duyunca WhatsApp'tan vazgeçtim, Bip'e geçtim.
Kiss kiss öpüşme oyunu.
Şu an
Ya sus artık ya.
iki tanesini aktif kullanıyorum. WhatsApp ve Telegram ama şahsi tercihim WhatsApp. Çünkü şu ana kadarki tüm okul grupları vesaire hepsi orada olduğu için onu daha çok tercih ediyorum.
WhatsApp. Yani çünkü daha mantıklı kullanmak. Yo yani verilerin
WhatsApp virali galiba.
WhatsApp virali olduğunu sanmıyorum dostum. Yani.
Bence Bip virali.
Hayır yani WhatsApp'ın itibarını toparlamak amacıyla yapılmış bir proje olabilir belki.
Ya hiçbir şeyim yok benim.
Telegram. Evet, kullanımı daha rahat geliyor. Bir de arkadaşlarla daha rahat hissettiriyor.
Telegram. Çünkü daha güzel. WhatsApp'ta yeni gelen sözleşme sonrasında Telegram'ı daha iyi buldum.
WhatsApp.
İçin?
Daha kolay hepsinden önce. En başta o geliyor çünkü. Çünkü önemli bir şeyleri zaten WhatsApp'ta birine aktarmıyorum. Hepsi
Konuşamam.
kendi galerimde duruyor.
WhatsApp. Ya yani Daha güvenli bence.
Discord mu kullansak ya?
Yani her şey açık ortada yani ne gerek var ki?
Full Discord.
WhatsApp.
WhatsApp abi.
WhatsApp. Ne yapacaklar milyon tane kişinin bilgisini?
Yani BİP'te daha fazla
Konum falan her şeyi istiyorlar. Bana göre Bip daha tehlikeli. Telegram'a da geçiş yapabilir ama WhatsApp'ta o kadar mesajlar var, çıkartmalar var.
Doğru bu arada.
Kimse geçmek istemez bence.
Hem WhatsApp hem Telegram. Telegram'da öğretmenlerimin grupları var. Oradan konuşuyoruz. WhatsApp'ta da arkadaşlarım var.
Hiçbiri.
WhatsApp. WhatsApp.
Ya zaten önemli bir şey konuşmuyorum yani. Rahat.
Yani gizli bir şeyimiz olmadığı için sorun olmuyor yani.
Mark Bey'e selamlar.
WhatsApp.
Niçin?
Hep onu kullandık. Hala.
Bilgilerinizi alırsa?
Benim bilgimi ne yapacak? <laughs> Ne yapacak abi benim bilgimi?
Ele geçirse bir sıkıntı olur mu?
Geçirsin abi, ne olacak ya, özelim yok.
WhatsApp mı, Bip mi yoksa Telegram mı?
Yok, Telegram.
Niçin Telegram?
Telegram işte.
Güzel mi?
Evet güzel.
Mesela WhatsApp size...
Nesi komik bunun ben anlamadım. <laughs> Gerçekten samimi soruyorum yani.
Bana biri gelsin mikrofonla sorsa.
Gerçekten bu arada kötü niyetli sormuyorum. Yani amacım karşımdaki insanla ne haddime yani dalga geçmek falan değil. Yani ne komik olan ne onu anlamadım. Yani acaba mikrofon uzatılınca Türk Genelde Türk halkında veya genel sadece Türk halkı diye de şey yapmamak lazım.
komiğine gitmiş.
Mikrofon uzatılınca bir garipleşiyor ya insanlar.
Sizin bilgileri
WhatsApp işte güzel yani.
WhatsApp senin bilgileri ele geçirse sıkıntıya yaşar mısın?
Yok, sıkıntı yok işte. Normal değil. İşte ben de Suriyeli, ne konuştum bilmiyorsun.
Kolay değil.
Bence WhatsApp.
Abiye bak abiye, sanki mikrofon bağlı gibi ablaya bak gidiyor.
Ben de Suriyeli, ne konuştum bilmiyorsun.
Bence WhatsApp. Bence WhatsApp.
Neden?
Ya Telegram'ın kullanımı çok zor. Ama WhatsApp'ta şimdi...
Ulan şöyle bir maskemiz olmadı be kalpli malpli.
İlkan bir Discord üzerine baksana.
Birazcık şey yaptı. Bip'i zaten hiç kullanmadım ben. Telegram'ı ben kullanmaya çok yeni başladım. WhatsApp'a çok alıştım çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar yaşları küçük kızlar ama ne kadar bilinçli konuşuyorlar. Deminki abladan sonra bir baksanıza bir bak.
Telegram'ın kullanımı çok zor. Ama WhatsApp'ta şimdi birazcık şey yaptı. Bip'i zaten hiç kullanmadım ben. Telegram'ı ben kullanmaya çok yeni başladım. WhatsApp'a çok alıştım çünkü. Bence WhatsApp. Ya ben korkmuyorum çünkü yani çok bir şey alamaz bence yasal olarak. WhatsApp zaten açıklama yaptığı için açıklanmayacak diye. O yüzden rahatım artık.
Bir an şoka girmediniz mi? Ben şoka girdim bir an. Kız şey diyor böyle, yani maksimum mesela 15-16 yaşındadır. Şey diyor ya, ben Telegram'ı yeni kullanmaya başladım. Bir de az önce gelen 30 yaşındaki abla Telegram <laughs> yapıyor.
WhatsApp.
WhatsApp, Telegram.
Yani WhatsApp'ın özelliği daha güzel yani kullanım açısından. Ben WhatsApp'ı daha çok seviyorum.
Yani yıllardır alıştık yani kullanıyoruz hep. Bence WhatsApp.
WhatsApp'ta özel hayatımız kalmadı bence, artık güven yok. Bence Telegram daha mantıklı.
Hiçbiri. Hiçbiri.
WhatsApp mı?
Hiçbiri. Chat kullanmıyorum.
Telegram mı yoksa Bip mi?
Hepsi.
Mert Discord özele baksana.
Peki WhatsApp bilgilerinizi ele geçirse bir sıkıntı yaşar mısınız?
Yani geçirebileceği özel...
Gerçekten bak chat'e yazdı. Ya şu klavye sesi kimden geliyor?
Hizmet.
Ben biliyorum kimden geldiğini de yani.
<laughs> Onaylamak amacıyla.
Dostum kusura bakma, acil ve önemliydi.
Biri diyor ki bak chatte, normal insan görünce şoka giriyoruz. O kadar haklısın ki sevgili dostum.
Bir bilgim yok. Zaten yayınlayan benim yani WhatsApp almış onu.
Mert Özer'e bak.
İsmet, aşağı odaya geçer misin veya ses eşiğini ayarlar mısın lütfen? Çünkü sadece mouse ve klavye sesini duyuyoruz.
Dostum.
Ve gerçekten rahatsız edici dostum.
Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Şu an duyuyor musun mesela?
Evet dostum.
Şu an duyamazsın.
Bas.
Basıyorum.
Duyulmuyor dostum. Şu an oldu.
Tamam, demek ki düzeldi dostum.
Düzeldi dostum gerçekten. Teşekkürler.
Ne demek, her zaman.
Klik sesin hala geliyor dostum bu arada mouse'tan.
Tamam.
Bunu ne yapan be?
Bakıyorum dostum. Düzelttiğinde söyle lütfen.
Şu an geliyor mu dostum?
Bir kliğe basar mısın?
Basıyorum şu an.
Bas dostum.
Dostum şu an basıyorum.
<laughs> Gelmiyor dostum. Tamam, düzelmiş.
Hiçbir şey değiştirmedim bu arada. Gelmiyormuş demek ki.
Oğlum ya sana niye yalan söyleyeyim?
Geliyor.
Yalancısın çünkü sen.
Şu an bir klavye mouse'a basar mısın? Gerçekten kliğe basar mısın?
Bastım. Yemin ediyorum basıyorum.
Tamam, şu an klavyeden bir şeyler yazar mısın?
Sert basıyorum.
Klavyeden bir şeyler yazar mısın? <laughs> Ya sen yalancısın yemin ederim. Şu an yazmadığına var o kadar eminim ki ya.
Mert yazıyor muyum, yazmıyor muyum?
Yazdı yazdı bana yazdı, bana yazdı kanka.
<laughs> Böyle yazıyor ama bak.
Ne yazdığımızı oku.
<laughs> Za Efe sikime yazdı.
Yayınlamış çok zor değil yani. Orada da paylaşıyorum. En favorim WhatsApp. Daha hızlı ya. Bip'e göre falan daha çok seviyorum onu.
WhatsApp.
Bir de Telegram'ın ortamı güzel değil.
Abi Telegram'la Bip'i kullanmıyorum. Bir tek WhatsApp kullanıyorum ben. Ne yapacaksın?
Niye uzattın ki yani?
Benim gizli saklım yok abi.
<laughs> Gerçekten ama. Abi WhatsApp kullanıyorum yani.
Telegram'la Bip'i kullanmıyorum. Bir tek WhatsApp kullanıyorum ben. Ne yapacaksın? Benim gizli saklım yok abi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Eyvallah.